Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzemeli hazırlayabileceğiniz lezzetli bir helva tarifi vereceğim. Saray helvası. Hazır satılanlardan daha lezzetli ve daha sağlıklı. Daha fazla beklemeden geçelim tarifime. Uygun bir tencereye iki buçuk su bardağı unu alalım. Kısık ateşte sürekli karıştırarak kokusu çıkana kadar kavuralım. Kesinlikle unun rengine döndürmeyin. Bu işlem yaklaşık on beş yirmi dakika kadar sürüyor. Bu helvanın en önemli püf noktası kısık ateşte kavrulması ve unun beyaz kalmasıdır. Hafif rengi sarımtırak olduğu zaman eritmiş olduğumuz tereyağı veya margarini unun üzerine ekleyelim. Bu şekilde de üç dört dakika karıştırarak kavuralım. Yağın unu tutmasını sağlayalım. Bu işlemi hala kısık ateşte yapmaya devam edelim. Güzelce kavurduktan sonra üzerine dört yemek kaşığı dolusu pudra şekeri ilave edelim. Bu şekilde de iki üç dakika karıştırarak kavuralım. Islak deniz kumu kıvamına geldiği zaman kavurma işlemi tamamdır. Evet arkadaşlar, benim helvam oldu. Küçük boy kare borcama yağlı kağıt serelim. Yağlı kağıt sermemizin sebebi çıkarırken kırılmalar yaşanmaması için. Hiç beklemeden helvamızı borcama alalım. İlk önce kaşıkla düzeltelim. Daha sonra bardakla düzelterek iyice sıkıştıralım. Kalıbı kesinlikle büyük kullanmayın. Evet arkadaşlar, helvamız hazır. Helvamızı dilimleyelim. Buzdolabında üç dört saat dinlenmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, helvamız dinlendi. Borcamdan çıkaralım. İster bu şekilde servis yapabilirsiniz, isterseniz benim gibi benmari usulü eritilmiş çikolataya batırarak servise hazırlayabilirsiniz.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.